Seyirciler, İzmir'de tartıştığı doktora benim paramla maaş alıyorsun diyerek tepki gösteren kişi hakaret gerekçesiyle ceza aldı. Yargıtay tarafından alınan bu karar emsal niteliği taşıyor. Şimdi hemen kameralarımızı İzmir'e İzmir'e çevireceğiz. A Haber muhabiri Gamze Elçi karşımızda. Gamze, kolaylıklar dileyelim. Sözü hemen sana bırakalım.
Evet, pek çok sağlık çalışanını maalesef bu tarz haberlerle gündemde buluyoruz. Darp ediliyorlar, hakarete uğruyorlar. Onlar açısından mahkeme çok önemli bir karar verdi. Emsal niteliği taşıması gereken bir karar bu. Bu nedenle de belki herkes bir kere daha düşünecek sağlık çalışanlarına konuşurken ya da yaklaşırken. Bu konunun ayrıntılarını alacağız. Avukat Alperen Cihan Çetinkaya konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle. Biraz anlatabilir misiniz olay nasıl gelişmiş?
Tabii. Müvekkilimiz Ege Üniversitesi Acil Bölümünde doktorluk görevi yapmakta. Hı hı. Olay günü sanık hastasını alıp acil bölümüne götürüyor ve o esnada müvekkilim hastanın aslında o an için acil bir e, tedaviye ihtiyacı olmadığını fark edip birazdan e, kendisini alacağını söylüyor. Bu esnada sanık bir anda celallenip benim hastamı hemen alacaksınız, siz kim oluyorsunuz, benim vergilerimle sizin maaşınız ödeniyor diyerek müvekkilimize hakaretlerde bulunuyor. Olayın hararetlenmesi üzerine de müvekkilimiz beyaz kod veriyor ve Asliye Ceza Mahkemesi'nde sanığa bir dava açılıyor ve sanık da bunun üzerine hakaret suçuyla üç yüz dört günlük bir hapis cezasına çarptırılıyor. Daha sonra da bu ceza adli para cezasına çevriliyor.
Ne kadarlık bir para cezası?
Yaklaşık altı bin küsür T L olması lazım.
Evet, ama emsal niteliği oluşturacak bir karar değil mi bu?
Aslında maalesef ki bu tam olarak emsal niteliği oluşturan bir karar değil. Hı hı. Çünkü Yargıtay'ın bugüne kadar vermiş olduğu onlarca beraat kararı var bu konuda. Hı hı. Ancak bu kararın değiştirilebileceğini, hukukçuların tekrar bu konuda düşünebileceğini düşünüyoruz. Çünkü özellikle doktorlarımızın mesleklerini icra ederken biz bu insanlara canımızı emanet ediyoruz. Mesleklerini icra ettikleri esnada yapılan bu söylemler, işte benim vergilerimle maaşınızı alıyorsunuz dememiz, onların şeref ve saygınlığını rencide edici seviyede hakaret niteliği taşımaktadır. Ancak maalesef ki çoğu kararda bunların ağır eleştiri kapsamında değerlendirilmekte ve bu ağır eleştiri kapsamında değerlendirildiğinden dolayı da hakaret cezası verilmemekteydi. Ancak bu kararın bir kez daha e, özellikle hukukçuların zihninde bu yapının kırılmasını sağlayacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz. O zaman caydırıcı olacaktır diyebiliriz belki hem diğer hukukçular için hem de e, bu şekilde sağlık çalışanlarına hakaret eden ve onları darp eden kişilerle, şahıslarla alakalı olarak caydırıcı olmasını bekliyoruz bu kararın biz de.
Kesinlikle.
Sözü tekrar İzmir'den size bırakalım.
Gamze'ye ve konuğuna notları için teşekkür edelim.